Merhaba Efsane Haber takipçileri. Sevilen dizi Gönül Dağı, yüz elli dokuzuncu bölüm fragmanıyla izleyicileri hem duygulandırdı hem de meraklandırdı. Mihriban'ın cenazesinin gerçekleşeceği bu bölümde, kasabada hüzün ve gözyaşı hakim. Ancak dram dolu anların yanı sıra, umut veren gelişmeler de yaşanacak. Mihriban'ın cenazesi, kasaba hüzünlü. Bir önceki bölümde Mihriban'ın vefatı, kasabayı derinden sarsmıştı. yüz elli dokuzuncu bölümde gerçekleşecek cenaze, kasabanın ortak acısını gözler önüne serecek. Fragmanda, cenaze sahnesindeki duygu yüklü anlar, izleyenlere hüzün dolu dakikalar yaşatacağının sinyallerini veriyor. Taner'in aileyi birleştirme çabası. Yeni bölümde Taner, anne ve babasını bir araya getirme mücadelesiyle dikkat çekecek. Aile bağlarını yeniden güçlendirme çabası, izleyicilere umut dolu bir hikaye sunacak. Taner'in bu çabalarının başarıya ulaşıp ulaşmayacağı ise merak konusu. Sefer ve Kiraz, ayrılık rüzgarları mı? Fragmanın diğer dikkat çeken konusu ise Sefer ve Kiraz arasındaki gelişmeler. Sefer, Kiraz'ın kasabadan gitmesini istemiyor. Ancak Kiraz'ın vereceği karar, hem Sefer'in hem de izleyicilerin yüreğini burkabilir. Kiraz kalacak mı yoksa kasabadan ayrılacak mı? Bu soru, dizinin yeni bölümünde yanıt bulacak. Sizce neler olacak? Mihriban'ın ardından kasaba nasıl toparlanacak? Taner'in aile birliği çabaları başarıya ulaşacak mı? Kiraz'ın kararı ne olacak? Yeni bölümde bu soruların yanıtlarını birlikte öğreneceğiz.